Ay. Ha? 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 Ne oldu ana? Niye bağırıyorsun?
Niye olacak? Tarlaya bak.
Ne olmuş tarlaya?
Görmüyor musun? Bütün ürünler kurumuş. Bırak uyumayı da git su getir.
Tamam ana tamam. Kızma, getiriyorum. Heh. Heh. Of of! Bu sıcakta o kadar yol yürünür mü? Keşke suyu ayağımıza getirmenin bir yolu olsaydı. Ha? Nereden çıktın sen? Ha? Rahat bırak beni sinek. İşim gücüm var. Ha? Ha? Apşi! Ne yapıyoruz burada biz?
Sessiz ol Keloğlan.
Öğretmen kızacak.
Öğretmen mi?
Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu temel yaşam kaynağımız olan su.
Balkız ne yapıyor orada?
Sessiz ol Keloğlan.
Sizin ne işiniz var burada? Hem ne diye sessiz olacakmışım?
Ders dinliyoruz burada. Hı?
Sen söyle bari Kara. Ne oluyor burada?
Suyun formülünü kim söyleyecek bakalım?
Ben.
Söyle bakalım Uzun.
Suyun formülü, suyun formülü, suyun formülü neydi?
Ben de onu soruyorum ya Uzun.
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Söyle bakalım Huysuz.
Suyun formülü H2O'dur. İki hidrojen ve bir oksijen formülünden meydana gelir.
Çok doğru. Aferin Huysuz.
Hı? Hı.
Huysuza bak sen.
Su kokusuz ve tatsız sıvı bir bileşiktir. Dünyanın 3/4'ü, vücudumuzunsa %80'i sudan oluşur.
Ne yani? Benim %80'im su mu?
Suyun olduğu yerde hayat vardır, bereket vardır. Kurumakta olan bitkiler su onlara ulaşınca yeniden yeşerir. Bir ormanı yakmakta olan ateşi su söndürür. Toprağın altında yeşermeyi bekleyen tohum suyla buluşunca filizlenir.
<laughs> Çok doğru. Suyla ilgili başka neler geliyor aklınıza? Söyle bakalım Örgülü.
Su aynı zamanda şekilden şekle girebilen bir maddedir. Donar buz olur, kar olur, dolu olur. Erir su olur, yağmur olur, sis olur. Kaynar buhar olur.
Şerbet olur, ayran olur, limonata olur.
İkiniz de haklısınız çocuklar.
<laughs> Duydun mu? Haklıymışım.
Duydum, duydum.
Suyla ilgili söylenmiş pek çok atasözü ve deyim de vardır. Bunlara örnek vermek isteyen var mı?
Ben varım, ben.
Peki Uzun, söyle bakalım.
Su küçüğün, söz büyüğün. Damlaya damlaya göl olur. Su girmeyen eve doktor girer.
Aslında güneş girmeyen eve doktor girer olacaktı Uzun ama bu da olur. Su tüketimi sağlığımız için de son derece önemlidir. Vücutta taşıyıcı göreve sahip olan su, hücrelere besin ve oksijen taşırken atıkları uzaklaştırır. Sorusu olan var mı çocuklar? Evet Kara.
Ha?
Peki yeterli su içip içmediğimizi nasıl anlayacağız?
Suya ihtiyacımız olduğunda vücudumuz bunu bize bildirir. Ayrıca su içmek için susamayı beklemeye gerek yoktur.
Ben yemek yemek için de acıkmayı beklemiyorum zaten. <laughs>
Ben de bir şey sormak istiyorum.
Sor Keloğlan.
Tarladaki ürünler kurumadan suyu ayağımıza getirmenin kolay bir yolu yok mu?
Var elbette. Ark ya da kanallar.
Su kanalları mı yani? Ha?
Evet, ark ya da kanallar insanlar tarafından yapılmış, sulama ya da ulaşım amacıyla kullanılan su yollarıdır. Kanallar topraktan olduğu gibi beton, asfalt veya taş kaplı da olabilir. Kanallar üzerine yapılacak setlerle su seviyesi alçaltılıp yükseltilebilir. Sorunun cevabını alabildin mi Keloğlan?
İyi misin Keloğlan?
Keloğlan? Keloğlan?
Şu sinek beni bir türlü rahat bırakmıyor.
Keloğlan?
Keloğlan?
Ne oluyor?
İyi misin sen?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Seni sormak için evine uğradık. Annen ürünlerinizin kuruduğunu söyledi.
Biz de sana yardıma geldik.
Bana yardım etmek için bu sıcakta onca yol geldiniz. Sağ olun arkadaşlar. Bir bilseniz ben de ne hayaller kurdum. Sonra da kendimi bu suyun içinde buldum.
Ne rüyalar gördüğünü anlat Keloğlan.
Anlatırım anlatmasın ama bir fikrim var. Gelin benimle. İşte köyde ihtiyacımız olan şey bu.
Ne kadar da büyük.
Bunun aynısını yapabilecek miyiz?
<laughs> Tabii. Böylelikle su getirmek için dereye, çeşmeye gitmeye gerek kalmayacak. Aa, aa.
Dikkat et.
<laughs> Az kalsın düşüyordum. Teşekkürler arkadaşlar. Ha. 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 Yaşasın! Başardık! Kim bilir anam ne kadar sevinecek.
Aa.
Ha?
Ha?
Ne yapıyorsunuz burada?
Su kanalı.
Benden izin aldınız mı?
Niye izin alacakmışız? Bunda kötü bir şey yok ki, herkese faydası olsun diye yaptık.
Evet, herkese faydası olsun diye yaptık.
Herkese faydası olsun diye yapmışlar.
Ona ben karar veririm. Şimdi bu su kanalını yıkın bakalım.
Ama...
Belki sonra yeniden yapmanıza izin veririm.
Ama...
Çekil önümden küçük kız.
Küçük kız mı? Küçük kız mı?
Sakin ol küçük kız.
Hala küçük kız diyor.
Hı?
Ne desin peki bal kız? Anneciğim.
Saklan uzun saklan. Hı? Hı? Hı?
Oo, suya düşen huysuza sarılır.
Keloğlan!
Ha? Ne oldu ana? Niye bağırıyorsun?
Aferin benim akıllı oğluma.
<laughs>
Sayende ürünlerimiz kurumaktan kurtuldu. Ne güzel yapmışsınız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Sineğin de bizim kadar bu işte katkısı var.
Sineğin mi?
Evet, sineğin. <laughs>